Cennetten bir kare diye sattılar. İlk depremde yerle bir oldu. Antakya'daki 12 katlı rezidansın müteahhitleri yurt dışına kaçmak isterken havaalanında yakalandı.
Yine deprem değil bina öldürdü. Hatay Antakya'da 12 katlı lüks rezidans yerle bir oldu. Rönesans Rezidans 2013 yılında yapıldı. Cennetten bir kare sloganıyla pazarlandı. İlk depremde cehennemi yaşattı. 250 dairelik binada 1000 kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Onlarca kişi enkaz altında. Bazı Hataysporlu futbolcuların da enkaz altında oldukları belirtildi. Antakya'da yeni inşa edilen Güzelbahçe sitesi de depreme dayanamadı. Sitedeki dairelerin 3 milyon liradan satıldığı öğrenildi.
Mutlu olmak yalnız çalışanların hakkıdır.
Gaziantep'te ise 12 katlı Emre Apartmanı tamamen çöktü. Enkaz çalışmaları sürerken binanın kolonlarının kesildiği iddiasıyla mahkemelik olduğu ortaya çıktı.
Şu anda soruşturmalar başladı. Sorumluların tespiti için de hem kolluk hem de savcılık işbirliği içerisinde çalışmalarını yürütmektedir. Tespit edilenlerle ilgili tedbir kararlarına da müracaat edilmektedir. Bundan sonra da bunun gerekleri hukuk içinde ve hukuka uygun bir biçimde, eksiksiz bir biçimde yapılacaktır. Bundan hiçbir kimsenin endişesi olmasın.
Malatya Zaviye Mahallesi'ndeki 5 katlı bina da depremde yıkıldı. Ancak binanın yalnızca yangın merdiveni ayakta kaldı.
Camimiz 6 Şubat'taki ikinci depremde bu hale geldi. Allah'ın takdiriyle bu demirimiz ve minaremiz ayakta kaldı.
Binanın hemen yanındaki cami de depremden etkilendi. Onun da minaresi ayakta kaldı.
İkinci deprem değişik bir şey oldu yani. Dünyada belki yaşanmamış bir şeydi. Yani halen kendimizde değiliz yani dururken yer sallanıyor zannediyorum.
Rönesans rezidansı yapan müteahhitlerse yurt dışına kaçmaya çalışırken havaalanında yakalandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.